Evet arkadaşlar, klima temizliği nasıl yapılır? Öncelikle klimamızın filtresini haftada bir temizlememiz gerekir. Hemen şu yanlarda parmak girecek kadar yine öbür yanda küçük delik var. Şu gördüğünüz. Oradan yukarı doğru kaldırıyoruz klimamızı ve açıyoruz. Filtremizi bu şekilde yukarı doğru kaldırarak aşağıya doğru yavaş bir şekilde çekiyoruz. Yine aynı. Bu filtremizi yukarı doğru kaldırarak aşağı doğru indiriyoruz. Ve filtremizi güzel bir şekilde yıkayacağız arkadaşlar. Bu filtreleri güzel bir şekilde yıkayacağız. Arkasından yıkadıktan sonra kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra hemen buraları elektrik süpürgesinin ucuna yuvarlak fırçayı takarak buraları süpürgeyle çektireceğiz bu tozları. Fırçayla çektiriyorsunuz. Elektrik süpürgenin plastik yeriyle çektirirseniz bu metalleri yamarsınız. Yamuk metaller zarar görür. O yüzden fırçayla güzel bir şekilde elektrik süpürgesiyle çekeceğiz arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.